Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda ikinci ünite değerlendirme soruları çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk sorumuz verilmeyen toplananları bulma. Burada da gördüğünüz gibi iki tane toplama işlemimiz var çocuklar ve verilmeyen toplananlar var. Verilmeyen toplananı bulmak için ne yapıyorduk hemen hatırlayalım. Toplamdan verilen toplananı çıkarıyoruz. Biz toplama işleminin sonucuna toplam diyoruz. Topladığımız sayılara da toplanan diyoruz. Öyle değil mi? Hemen bunları bir hatırlayalım. Toplanan, toplanan. Bu işlemde 1, 2 tane toplanan var. Toplananlardan biri 26, öbürünü bilmiyoruz. Zaten soruda da onu bulmamız isteniyor. Hemen 59'dan 26'yı çıkaralım. Şuraya 59'u yazalım. Altına da 26'yı. Bakalım sonucumuz kaç çıkacak? 9'dan 6 çıktığında 3 kalır. 5'ten 2 çıktığında 3 kalır. Yani bu işlemde verilmeyen toplanan kaçmış çocuklar? Evet, 33'müş. Doğru mu bulduk diye hemen şu şekilde kontrol edebiliriz. 6 ile 3'ü toplayalım. 9. Doğru mu? Evet, doğru. 2 ile 3'ü toplayalım. 5. Doğru mu? Doğru. Demek ki bulduğumuz sonuç doğru. Aynı şekilde burada da çocuklar toplamdan verilen toplananı çıkarmalıyız. Yani 84'ten 26'yı çıkaralım. 4'ten 6 çıkmaz. Hemen yan basamağa gidiyoruz. Buradan bir onluk aldık. 4'ün üzerine 10 gelirse burası 14 olur. Burası da 7 kalır. 14'ten 6 çıkarsa 8 kalır. 7'den 2 çıkarsa da 5 kalır. Bulduğumuz 58'i buraya yazalım ve kontrol edelim. 8, 6 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 5, 2 daha 7. 1 de elde 8. İşte 84. Demek ki bulduğumuz sayı doğru. Sırada tahmin çalışmamız var. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını tahmin edelim. Tahminlerimizi gerçek sonuçlarla karşılaştıralım.
İşlemlerin sonuçlarını tahmin ederken ne yapıyorduk çocuklar? En yakın oldukları onluklara yuvarlıyorduk. Bunun için sayının birler basamağına bakıyorduk. Eğer sayının birler basamağında 1, 2, 3, 4 varsa o sayı kendi onluğuna, sayının birler basamağında 5, 6, 7, 8, 9 varsa bir sonraki onluğa yuvarlanıyordu. Şimdi hemen ilk işleme bakalım. 27 ile 22 toplayacağız. 27'nin birler basamağında kaç var? 7. Birler basamağında 7 varsa sayı sonraki onluğa, hatta buraya yazalım. Sonraki onluğa yuvarlanır. 27'nin kendi onluğu kaç? 20. 20'den bir sonraki onluk, hani sayıyoruz ya 10, 20, 30 diye, 20'den sonraki onluk 30'dur. Şimdi 22'ye bakalım. Birler basamağında 2 var. 2 olduğu zaman kendi onluğuna yuvarlanır. Yani içinde olduğu onluğa. Kendi onluğu kaç? 20. Hemen onu da 20'ye yuvarladık. İşlemimizi yapalım. 0, 0 daha 0, 3, 2 daha 5. Yani 27 ile 22'yi topladığımızda tahmini sonucumuz 50 çocuklar. Peki gerçek sonucumuz kaç? Hemen toplayalım 27 ile 22'yi. 7, 2 daha 9, 2, 2 daha 4. Gerçek sonucumuz 49. Tahmini sonucu bulmuştuk. Gerçek sonucu da bulduk. Şimdi bizden bir şey daha yapmamız istenmişti. Tahminlerimizi gerçek sonuçlarla karşılaştırmak. Bunun için bulduğumuz iki sayıyı karşılaştırıyoruz. Yani farklarını buluyoruz. Hangisi büyük? 50. 50'den 49'u çıkarıyoruz. Çünkü fark deyince çıkarma işlemi yapılır. 0'dan 9 çıkmaz. Yan basamağa gidiyoruz. Burası 4 olur. Burası da 10 olur. 10'dan 9 çıkınca 1 kalır. 4'ten 4 çıkınca 0 kalır. Yani tahmini sonucumuzla gerçek sonucumuzun arasındaki fark 1'dir çocuklar. Diğer işleme bakalım. 18'in birler basamağında kaç var? 8 var. 8 olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanması gerekiyor. Kendi onluğu 10. 10'dan bir sonraki onluk 20'dir. Peki 24'ün birler basamağında kaç var? 4 var. 4 olduğu için kendi onluğuna yuvarlanır. Kendi onluğu 20.
0, 0 daha 0, 2, 2 daha 4. Tahmini sonucumuz 40. Peki gerçek sonucumuz kaç? Hemen mavi kalemimi aldım. 18 ile 24'ü toplayalım. 8, 4 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1, 1 buraya. 1, 2 daha 3, 1 de elde var 4. Gerçek sonucumuz da 42. Peki tahmini sonuçla gerçek sonucun farkını bulalım. Yani iki sayıyı karşılaştıralım. Hangisi büyük? Gerçek sonuç. Büyük olan sayıyı yukarı, küçük olan sayıyı aşağı yazıyoruz. 2'den 0 çıkınca 2 kalır. 4'ten 4 çıkınca 0 kalır. Yani tahmini sonuçla gerçek sonucu karşılaştırdığımızda farkı 2 bulduk. Şimdi buradaki toplama işlemlerini zihinden yapacağız çocuklar. İlk işlemle başlayalım. 30 ile 10 var. Biz zihinden işlem yaparken böyle sayılarda ne yapıyorduk? İkisinin de sonunda 0 var. Önce onlar basamağındaki sayıları topluyoruz. 3, 1 daha 4. Hemen 4'ün yanına 0 ekleyelim. Kaç olur 4'ün yanına 0 koyarsak? 40 olur çocuklar. Demek ki bu işlemin sonucu 40. Normalde kalem kullanmayız ama görmeniz için ben hemen buraya 40 yazıyorum. Buna bakalım. Onlar basamağındaki sayıları toplayalım. 2, 2 daha 4. Hemen sağına 1 0 koyuyoruz. Bunun da sonucu 40 çıktı. 40, 30. 4, 3 daha 7. Hemen 1 0 ekledik sağına. 70. Yukarıdaki işlemlerin hepsinin sağında 0 vardı çocuklar. Ne yaptık? Onlar basamağındaki sayıları toplayıp sağlarına 1 0 ekledik. Burada da şöyle bir şey yapalım. Önce onlar basamağındaki sayıları toplayalım. 3, bir daha kaç yapar? Evet, harikasınız. 4. Onlar basamağındaki sayıları topladık. Şimdi geldik birler basamağına. 4, 2 daha kaç yapar? Aferin size, 6. Onu da yazdık. Sonucumuz 46. Yani önce onlukları, daha sonra da birlikleri topladık. Bakın burada da yapalım aynı şeyi. Onluklar kaç? Burada 5, burada da 3. 5, 3 daha kaç yapar? 8. Harikasınız. Peki 5, 4 daha kaç yapar? Evet, o da 9 yapar. Demek ki 55 ile 34'ü topladığımızda 89 oldu.
Evet sevgili çocuklar, şimdi biraz problem çözelim. Çocuklar, problemleri doğru çözebilmemiz için ne yapmamız gerekiyordu? Evet, daha önceki videolarımızda da söylemiştik. Önce problemi dikkatli bir şekilde okumamız gerekiyor. Dikkatli bir şekilde okuyup doğru anlarsak problemi de doğru bir şekilde çözebiliriz. Şimdi ben problemi okuyorum. Lütfen beni dikkatli bir şekilde takip edin. Öykünün kumbarasında 35 lirası var. Dayısı 22 lira, amcası da 25 lira verdi. Öykünün toplam kaç lirası oldu? Vay canına, Öykü şanslıymış. Hem dayısı hem de amcası ona para vermiş. Sanırım birçoğunuz problemi anladı. Ne diyor çocuklar problemde? Öykünün 35 lirası var. Dayısı 22 lira, amcası da 25 lira verdi. Peki bizden neyi bulmamız istendi? Öykünün toplam kaç lirası oldu? Önce Öykü'ye verilen paraları toplayalım. Dayısı 22 lira vermişti. Amcası da 25 lira. Önce bunları bir toplayalım. 2 5 daha 7, 2 2 daha 4. Yani Öykü'ye verilen toplam para 47 lira. Peki Öykü'nün kumbarasında kaç lirası var? 35. O halde 47 ile de 35'i toplamalıyız. 7 5 daha 12. 12'nin ikisi buraya, biri de elde olarak buraya. 4 3 daha 7, 1 de elde 8. Dayısı ve amcası da para verdikten sonra Öykü'ye, Öykü'nün toplam 82 lirası olur. Güle güle harca Öykü paranı. Bir başka problem çocuklar şimdi. Ceren 3 deste olan boya kalemlerinin bir düzinesini kardeşine verdi. Ceren'in kaç boya kalemi kaldı? Burada biraz kafanızı karıştırmak için deste ve düzine ifadelerini kullandım. Bazen öğretmenleriniz böyle kafa karıştırıcı sorular sorabilir ya da kitaplarda böyle sorular karşınıza çıkabilir. Siz de kafanızın karışmaması için dikkatli olmak zorundasınız. Anlaştık mı? Aferin size. Ne diyor çocuklar soruda? Ceren 3 deste olan boya kalemlerinin, önce Ceren'in 3 deste olan boya kalemlerinin kaç tane olduğunu hesaplayalım. Bir deste kaçtı? Bunu hatırlamak için şöyle bir şey yapıyorduk. Mesela buraya deste yazalım. Buraya da düzine.
Çünkü bu ikisi sık sık birbirine karıştırılıyor. Karıştırmamak için harflerini ikişer sayalım. Yani şöyle 2, 4, 6, 8, 10. 10 yazdım. Bu da 2, 4, 6, 8, 10, 12. Unuttuğunuz zaman böyle yapabilirsiniz. Deste 10, düzine 12. Şimdi 3 deste kaç eder? 3 tane 10'u toplamalıyım. Öyle değil mi? 3 tane 10'u toplarsam 10, 10 daha 20, 10 daha 30 eder. Demek ki Ceren'in 30 tane boya kalemleri vardı. Bir düzinesini kardeşine verdi. Kardeşine verdiği için boya kalemleri azalır. Azaldığı için de çıkarma işlemini kullanmalıyız. Yani 30'dan 12'yi çıkarmalıyız. 0'dan 2 çıkmaz. Hemen yan tarafa gidelim, yan basamağa. Buradan bir onluk aldık. Burası 2 kaldı. Burası da 10 olur. 10'dan 2 çıkınca 8, 2'den 1 çıkınca 1 kalır. Demek ki Ceren'in 18 tane boya kalemi kalır. Yani kalmış. Yazalım şöyle. Bir şey soracağım çocuklar. Problem çözmek zor mu? Zor değil, değil mi? Aferin size. Bir problemimiz daha var. Zümra 48 sayfalık kitabının birazını okudu. Yani kaç sayfa okuduğunu bilmiyoruz. Çünkü birazı demiş. Geriye 26 sayfa kaldığına göre Zümra kaç sayfa kitap okumuştur? Çocuklar, bu soruyu isterseniz şöyle çözelim. Zümra'nın 48 sayfalık bir kitabı var. Yazalım buraya 48. Zümra birazını okumuş. Ne kadar okuduğunu bilmiyoruz. Ve birazını okuduktan sonra geriye 26 sayfa kalmış. Geriye 26 sayfa kalmış. Yani sayfa sayısı azalmış. O yüzden çıkarma işlemi yaptım. Peki çıkarmada biz verilmeyeni bulmak için, yani burada verilmeyen çıkan. Bu eksilendi, bu da farktı. Biz çıkanı bulmak için ne yapıyorduk? Eksilenden farkı çıkarıyorduk. Hatta size şöyle bir ipucu vereyim. Çıkanı bulmak için, bakın burada Ç harfi var. Çıkanı bulmak için çıkarma işlemi yapılır. 48'den 26'yı çıkaralım. 8'den 6 çıkarsa 2 kalır. 4'ten 2 çıkarsa 2 kalır.
Yani Zümra 22 sayfa kitap okumuş. Birazını demişti ya, işte o birazı 22 sayfaymış. İsterseniz hemen bu işlemi bir kontrol edelim. 8'den 2 çıkınca 6 kalır. 4'ten 2 çıkınca 2 kalır. Demek ki bulduğumuz sonuç doğru. Şimdi bazılarınızın matematik ders kitaplarında olan bir etkinliği de buraya aldım. Daha doğrusu bir çalışmayı. Buradaki ifadeleri okuyacağız. Doğruysa buraya D, yanlışsa Y yazacağız. Bakalım. Toplama ve çıkarma işleminin sonucunu tahmin ederken sayıları en yakın onluğa yuvarlarız. Evet, az önce de zaten anlatmıştım. Bu ifademiz doğru. 10 artı 50 işleminin sonucu 7 onluk eder. Hemen bakalım. 50 ile 10'u topladığımızda az önce de anlatmıştım çocuklar. Önce onlukları toplayalım. 5 bir daha 6. Hemen 6'nın yanına bir tane 0 ekleyelim. 60. 60 7 onluk mu eder? Hayır, 6 onluk eder. O yüzden bu ifade yanlış. Verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplananı çıkarırız. Çocuklar, ilk yaptığımız işlem buydu. Hatırladınız mı? Verilmeyen toplananı bulmak için ne yapmıştık? Toplamdan verilen toplananları çıkarmıştık. Yani bu ifade doğru. Çıkan artı fark eşittir eksilen. Acaba bu doğru mu? İsterseniz hemen şurada bir yapalım. En üstteki sayımız eksilendi. Onun altındaki çıkan, en alttaki sayı da farktı. Çok basit bir işlem yazdım. Çıkanla farkı toplayalım. Çıkan 2, fark kaç? 3. Çıkanla farkı topladık, eşittir. 2, 3 daha 5. Eksileni bulduk mu? Evet, bulduk. Demek ki bu ifade doğru. Çıkarma işleminde çıkanla farkı topladığımızda eksileni buluruz. Eksilenden farkı çıkarırsak toplananı buluruz. Bu ifade yanlış çocuklar. Neden biliyor musunuz? Hemen ben şuraya bir Y yazayım. Çünkü eksilenle fark çıkarma işlemine ait kavramlar ama toplanan toplama işlemine ait bir kavram. O yüzden bu ifade yanlış. Eksilenden farkı çıkarırsak çıkanı buluruz. Toplananı değil.
Az önce okuduğumuz ifadelerle ilgili işlemler var burada. Buradaki işlemlerde verilmeyen sayıları bulacağız. Bakın bu ikisi çıkarma, bu ikisi de toplama işlemi. Az önce de söylemiştim. Çıkarma işleminde en üstteki sayıya eksilen E diyelim. Ortadaki sayıya çıkan, alttaki sayıya da fark diyoruz. Aynı şekilde buna da yazayım. Eksilen, çıkan, fark. Burada çocuklar eksilen yok. Eksileni bulmak için çıkanla farkı toplarız. Hemen mavi kalemimi aldım. Çıkanla farkı toplayalım. Şurada toplayayım isterseniz. 32 ile 18'i topluyorum. 2, 8 daha 10, elde var 1, 3, 1 daha 4, 1 de elde 5. Yani eksilen burada 50. Burada da çocuklar çıkan yok. Az önce söylemiştim. Çıkanı bulmak için çıkarma işlemi yaparız. 42'den 16'yı çıkaralım. 2'den 6 çıkmaz. Yan basamağa geliyoruz. Burası 3. Buraya 10 verdiği için 10, 2 oldu. 12'den 6 çıkarsa 6 kalır. 3'ten 1 çıkarsa 2 kalır. Yani burada da çıkan 26. Toplama işlemlerinde verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplananlar çıkarılır. Bunu artık iyice öğrendiniz. Yani 62'den <clears throat> 28'i çıkaralım. Konuşmaktan boğazım birazcık yıprandı. 2'den 8 çıkmaz. Hemen bir onluk alıyoruz. Burası 5 kalıyor. Burası da 12 oluyor. 12'den 8 çıkarsa 4 kalır. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. Demek ki burada verilmeyen toplanan 34. Peki burada kaç acaba? Hemen 54'ten 25'i çıkaralım. 4'ten 5 çıkmaz. Yine yan basamağa gittik. Burası 4, burası da 14 oldu. Bir onluk geldiği için. 14'ten 5 çıkınca 9, 4'ten 2 çıkınca 2 kalır. Yani burada da verilmeyen toplanan 29. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? A'dan başlayalım. 36'dan 6 çıkarsa kaç kalır çocuklar? 36'dan 6 çıkınca 30 kalır. Peki 20 ile 10'u toplarsak 20, 10 daha hemen zihinden yapalım. 30. Yani burada 30 eşittir 30 oldu. Bu doğru. D yazdık. 25 ile 15'i toplarsak 5, 5 daha 10, 10'un 0 elde var 1, 2, 1 daha 3, 1 de elde 4.
Burası 40. Peki burası 50'den 10 çıkarsa zihinden yapalım. 50'den bir onluk geriye gittik. Burası da 40 kaldı. 40 eşittir 40. Bu da doğru. Buna bakalım. 8'den 8 çıkınca 0. 7'den 1 çıkınca 6. Burası 60. Peki 5, 5 daha 10. Elde var 1. 4, 2 daha 6. 1 de elde 7. 60 ile 70 eşit mi? Hayır. Demek ki C şıkkı yanlış. Duyduğuma göre siz problem çözmeyi çok sevmişsiniz. Aferin size. Hemen bir problem daha çözelim. Bir otobüste 84 yolcu vardı. 84 yolcu. Birinci durakta 24, ikinci durakta 15 yolcu indi. İndiğine göre otobüsteki yolcular azalmış mıdır, çoğalmış mıdır? Azalmıştır. Aferin. Otobüste kaç yolcu kaldığını bulunuz. Bulalım. Bu problemde çocuklar duraklarda inen yolcuları bir toplayalım. Önce bir onların sayısını bulalım. Birinci durakta 24 yolcu inmişti. İkinci durakta 15 yolcu. Önce inen yolculara bir bakalım. Yani onların sayılarını bulalım. 4, 5 daha 9, 2, 1 daha 3. Yani bu otobüsten toplam 39 yolcu inmiş. Peki otobüste kaç yolcu vardı? 84. 84'ten de toplam inen yolcu sayısını çıkarırsak otobüste kaç yolcu kaldığını buluruz. 4'ten 9 çıkmaz. Hemen yan basamağa gidiyoruz. Burası 7. Burası da 4'tü. 10 geldi üzerine. 14 oldu. 14'ten 9 çıkarsa 5 kalır. 7'den 3 çıkarsa 4 kalır. Yani otobüste 45 yolcu kalmış. Şöyle yazalım, kalmış. Bu soruyu ben okurken, hatta ben okumadan siz cevaplayacaksınız. Aşağıdaki kaplardan hangisi daha az sıvı alır? Şöyle bir bakalım. Sürahi, bardak, damacana. Damacana mı? Olur mu canım? Daha az diyor. En küçük bardak olduğu için en az sıvıyı da bardak alır. En çok damacana alır ama. Sıvılarla ilgili bir problem. Günde 3 şişe su içen bir aile bir haftada kaç şişe su içer? Çocuklar, günde demek her gün demek. Her gün 3 şişe su içiyorlarmış. Bir haftada diyor. Bazen şaşırıp şöyle bir şey yapıyorsunuz böyle sorularda. 3 ile 1'i topluyorsunuz.
Bunu bir gün zannediyorsunuz. Çocuklar, bir haftada kaç gün var? Aferin, bir haftada 7 gün var. O yüzden 7 tane 3'ü toplamalıyız. Çünkü her gün 3 şişe su içiyorlar. Bir haftada da 7 gün olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 3'ü toplarsam üçer üçer sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Yani bu aile bir haftada 21 şişe su içmiş olur. Bu soruya dikkat. Bulmaca gibi bir soru. Ama hiç korkmayın. Son derece kolay. Ne yapmamız gerekiyor? Sadece dikkatli okumamız gerekiyor. Bir kova, yani buradaki kova 2 sürahi suyla doluyormuş. 2 sürahi. Bir sürahi ise 10 bardak suyla doluyor. Bize şunu soruyor. Buna göre bir kova, yani bu kova kaç bardak suyla dolar? Sondan başlayalım. Bir sürahi kaç bardak suyla doluyor? 10. Yani bir sürahi 10 bardak. Demek ki bu sürahi de 10 bardak, bu da 10 bardak suyla doluyor. Peki bu kova kaç sürahiyle doluyor? 2 sürahiyle. Her bir sürahide 10 bardak su olduğuna göre 10, 10 daha, aferin size, 20. Demek ki bu kova 20 bardak suyla dolar. Son sorumuz sevgili çocuklar. Aşağıdaki kaplara bir bardak süt konuluyor. Kaplar bunlar gördüğünüz gibi. Kaplardaki süt seviyelerini alçaktan yükseğe doğru sıralayalım. Alçaktan yükseğe doğru. Burada en geniş kap hangisi? Çünkü hepsinin boyları aynı. En geniş bu. Buna biz bir bardak süt koyduğumuzda bunda süt çok az görünür. Şöyle örnek olarak yapalım. Daha sonra hangisi geniş? Bundan sonra bu. Bunda bundakinden biraz daha yüksekte görünür. Ama en yüksek bunda görünür. Neden? Çünkü en dar bu. Yani sıralamamız alçaktan yükseğe doğru olduğu için önce 2, sonra 1, sonra da 3 şeklinde olmalı. Böylece videomuzun sonuna geldik sevgili çocuklar. Umarız videomuzun sizlere faydası olur. Tekrar çalışması yapmayı unutmayın ve büyüklerinizin sözünden de çıkmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.